Altın zincir nasıl yapılır videosu arkadaşlar. Altını bu şekilde bir kabın içinde eritti. Sonra kalıba döktü. Sonra üzerine vurarak onu düzleştiriyor. Dikdörtgen bir hale getirdi. Sonra bir delikli bir şeyin içinden geçirdi. Sonra bu şekilde spiral yaptı. Isıttı. Sonra onu yine bir şeyin etrafına sararak döndürdü. Spiral hale getirdi. Sonra onları kesti. Yine ısıtıyor. Sonra o kestiklerini bir araya getiriyor. Yine ısıtarak onları kapatıyor. Bu şekilde zincir haline getirdi. Yine ısıttı. Isıttıktan sonra çeviriyor. Sonra üzerine vuruyor. Üzerini biraz düzleştiriyor. Sonra törpüledi. Bu şekilde el yapımı bir zincir yapıyor arkadaşlar. Doğal görünümlü el yapımı bir zincir yapıyor arkadaşlar.